on beş yirmi Mayıs tarihleri arasında kutlanacak olan Gençlik Haftası'nın başlangıcında icra edeceğimiz Çelenk Sunma Tören programına hoş geldiniz. Tören programını arz ediyorum. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Çelengi'nin Atatürk Anıtı'na sunulması, saygı duruşu İstiklal Marşı, törenin sona ermesi. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Çelengi. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, on beş Temmuz demokrasi şehitleri, vatanın dört bir yanında yurdun savunması için, vatanını korumak için gözünü kırpmadan şehit olan tüm şehitlerimiz, edebiyete intikal etmiş olan kahraman fedakar gazilerimiz, Avrupa, Dünya, Olimpiyat şampiyonalarında bayrağımızı göndere çektirerek İstiklal Marşı'nı tüm dünyaya ezberleten sporcularımız, edebiyete intikal etmiş olan spor adamlarımızın manevi huzurlarında saygı duruşu.